Merhaba, ben Sinay. Şimdi anlatacaklarım Mona kişisinin hikayesi. Bu hikaye gerçek mi kurgu mu açıkçası ben de tam bilmiyorum. Aklımda yıllardır dönüp duran biraz bulutlu bir hikaye var. Bazen bu hikaye bana ait sanıyorum. Bazen de hiç değilmiş gibi geliyor. Zihin denen şeyin bu karmaşık oyunlarına bayılıyorum. Ve bu hikayeyi anlatmaktan da deli gibi keyif alacağımı hissediyorum. Şimdi duyacakların onun ağzından, Mona kişisinin hikayesi. Belki bazıları biraz da benim. Bilmiyorum. Belki bazılarında sen de biraz kendini bulabilirsin. Bir şeyleri başardığım zaman ya da başarırken kafamın içinde birileri bu haberi duyduğu zaman Mona da nasıl halletti o işleri diyecek diye gururlanıyorum. Olumsuz şeyler de aklıma geliyor bazen ama benimle ilgili gurur duyduklarının hayalini kuruyorum. Galiba değerimi başkalarının düşünceleri üzerinden belirliyorum kendi kafamda. Böyle bir şey olabilir mi? Ama burada asıl önemli olan onların ne düşündüğü değil, benim onların düşüncesine ne kadar ve neden önem verdiğim. Ayrıca bizim kendi üzerimize aldığımız başkalarının düşünceleri aslında o kişiden ziyade sanırım kendimizle ilgili bilgi veriyor bize. Şimdilerde başkalarının ne düşündüğünü dünyada en önemli şeymiş gibi algılayan ve bu yüzden utanç olarak gördüğü her şeyi sımsıkıya saklayan Mona, yerini paylaşmanın verdiği rahatlığa ulaşan Mona'ya bırakıyor. <laughs> Kocaman harflerle de söylüyorum başarılarım kadar kendimce başarısızlıklarımı da artık. En kötü ne olabilir ki bunu birine söylediğim zaman? En kötü benim zaten başarısız biri olduğumu düşünür. Aslında şöyle, bizim aile çevresinde insanlarla ilgili olumlu feedbackleri yüzlerine pek söylemiyoruz. Hayırlı olsun, tebrik ederim, bunlar tabii ki var. Ama hani ne güzel iş başardın, nasıl hallettin bunu gibi şeyleri insanların yüzüne söylemiyoruz. Ama geçen gün babam bana Mona ne güzel tek başına bir sürü şey hallettin dedi. Duyunca çok şaşırdım, çok hoşuma gitti. Evet, yurt dışına geldik artık. 2 gün oldu. Geldik yani. İnsan bir şok oluyor uyanınca falan. Ha, geldik mi? Hayatımız başladı mı artık yani burada? Evet, geldik. Biraz alışmaya çalışıyoruz şimdi. Ne düşündüğümü, ne hissettiğimi bilmiyorum şu an. Tüm telaş yeni bitti çünkü. Ama güzel geçti. Son bir hafta duygusaldı. Hem işler de yoğundu. Onlarla da ilgilenildi ama duygular da bir köşeye bırakılmadı. Normalde hep öyle olmuştu bugüne kadar. Hep duygular boş verilirdi. Ama bu sefer öyle olmadı.
Ağladık, sarıldık, konuştuk. Mektuplar yazdığımızdan söz etmiştim. Aileme, arkadaşlarıma bıraktım o mektupları. Onlar da bana mektuplar yazdı. Çok sıcak bir hafta geçirdim. Deniz'in de birkaç arkadaşı vardı. Benim gerçekten çok yakın hissettiğim. Ama onlarla hislerimi paylaşma fırsatı bulamamıştım. Çünkü hep daha eğlenceli ortamlarda bir aradaydık. Sohbetimiz evet derinleşiyordu ama birbirimize karşı hislerimizden pek bahsetmiyorduk. Öyle bir arkadaşına mektup yazdım. Sonra o mektubu veremedim, denk gelemedik gelmeden. Biriyle gönderdim. Sıcacık bir cevap yazmış. Yani kendime şaştım. Bu kadar sıcak duygular varken karşılıklı ikiniz de iyi hissediyorsunuz. Yani yapılabilir, bunlar söylenebilir. İyi hissettim genel olarak ve bunu tatmayı da çok sevdim. Çok yeni şey öğrendim. Bir şekilde kendimden bir şeyler katarak, yani ben nasılsam, Mona duygularını nasıl ifade ediyorsa öyle yazıyorum. İnternetten bakayım veda mektubu nasıl yazılır <laughs> gibi bir şey değil. İş hayatımdan ya da önceden kişisel hayatımdan alışık olduğum gibi bir şey nasıl yapılması gerekiyorsa onu araştırıp uyumlanmak ve onu uygulamak yerine daha kişisel olarak ben kendim burada nasıl davranmak istediğimi fark ederek ona göre aksiyon almaya başladım. Ben hayatın bu tarafını yapamıyor değildim. Bir insanın bilip yapamadığı bir şey olabilir ama benim haberim bile olmayan bir şeydi. Büyüdüğüm ailede böyle şeyler konuşulmuyordu. Ve mesela kardeşimle konuşulmadığını konuştuğumuz zaman zaten sadece Amerikan filmlerinde konuşuyorlar öyle şeyler demişti. <laughs> Ailelerdeki duygusal hesaplaşmalardan söz ediyoruz. Öyle şeyler sadece Amerikan filmlerinde olmuyor mu zaten? Yani nerede Türkiye'de dedi. Oluyormuş biliyor musun dedim. Yani konuşuyormuş insanlar. Yani sadece ailede de değil, herkes birbiriyle konuşabilir ve bu yakınlaştırıcı bir şey. Aslında herkesin anlatmaya ve anlaşılmaya ihtiyacı var bence bu hayatta. Herkes kafasının içinde kendi korkularını ve utançlarını, onların yalnızca kendisinde var olduğuna inanarak sımsıkıya tutuyor. Ve kimse bunları paylaşmadıkça herkes sözüm ona bu olumsuz duyguların yalnızca kendisinde var olduğunu zannetmeye devam ediyor. Bu sebeple kitaplar ve filmler, yani aslında içimizde her gün birer yük gibi taşıdığımız ama günlük hayatta duymadığımız şeyleri ifade eden hikayeler dostumuz oluyor. Birileri daha benim gibi hissetmiş diyoruz. Bu bize yalnız olmadığımızı gösteriyor ve umut veriyor. O yüzden ben çok sevdim önceden korktuğum şeyleri paylaşmayı sevdiklerimle. Ben açıldıkça onlar açıldı ve bahar çiçekleri gibi açılıp kendimizin en güzel renklerini gösterebilmeye başladık.
Annem gibi babam da yurt dışına taşınmama dair bir mektup yazdı bana. Onu daha önce hiç tanımadığım bir yerden tanımak, babamı babam olarak görüp sevmenin dışında babam kişisi nasıl biridir onu görmek, bugüne kadar bilmeden kurduğumuz ve artık pek de kimseye hizmet etmeyen aile rollerinin de değiştirilebilir olduğunu gösterdi bana. Bana şöyle yazmış. Canım kızım, nasıl bir başlık atacağıma ve satırlarıma nasıl başlayacağıma karar veremedim ve kelimelerin ve cümlelerin beni götürdüğü yere kadar gitmeye karar verdim. Umarım güzel şeyler dökülür kalemden. İlk önce şunu bil ki hayatıma anlam katan varlığınla mutluluk duyduğum, gözümün güneşi, gönlümün nuru, biricik kızım iyi ki varsın. İyi ki benim kızımsın, iyi ki senin babanım. Seni çok seviyorum. Bugüne kadar yapabildiğim ya da yapamadığım her şeyi sen ve kardeşin için yapmaya çalıştım. Buna ne derece başarılı olduğum tartışılır. Biliyorum çok zor dönemler yaşadınız. Özellikle okul dönemleriniz çok zor koşullarda geçti. Sıkıntılar yaşadınız, belki yalnız kaldınız. Zor zamanlarınızda çoğu zaman yanınızda olamadım. Yılmadan mücadele ettiniz, sonunda meyvelerini toplamaya başladınız. Ben de sizin gibi çocukluğumdan beri çalışmak ve bir şeylerin sorumluluğunu almak zorunda kaldım. En zor olan ise birinin sorumluluğunu sana vermeleri ve sürekli korumak ve kollamak zorunda kalmak. Biz bildiğin gibi 6 kardeştik ve bir memur babanın çocuklarıydık. Zor şartlarda ancak bu kadar olunuyor herhalde. 15 yaşından sonra hep yalnız ve bizi yönlendirecek kimse olmadan devam ettik hayatımıza. Kazandıklarımızı günübirlik tüketiyorduk. Ama sen çocukluğundan beri ileriyi gören, kendine hedefler koyan ve bu hedefe ulaşmak için mücadele eden bir çocuktun. Ekonomik sıkıntılar içinde geçirdiğin bu süreci sen sonunda lehine çevirmeyi başardın. Bundan sonra da başarmaya devam edeceksin. Senin dünya görüşün benden çok daha ileride. Sana yön verecek değilim. Bundan sonra ancak sen bize yön verebilirsin. Ancak senin aldığın kararlarda sana destek olabilirim. Korkmadan yoluna devam et kızım. Bunu söylerken itiraf etmem gerekirse herkesin bir korkusu vardır. Benim de korkularım oldu. Korkularının üzerine git ve onlar senden korksunlar. Bu hayatta cesurlar her zaman kazanır. Hayal et, hedef koy, hedefine doğru emin adımlarla yürü. Sen şimdi başka bir memlekette kendini tek başına gibi hissedeceksin. İlk önce şunu bil ki sen dünyanın en uzak ülkesine de gitsen kalbimle, benliğimle senin yanında olacağım. Seni üniversiteye başladığında ilk yurda bırakıp eve döndüğümüzde seni o yurdun kapısında nasıl bıraktım diye kahrımdan öldüm. Sen o çocuk yaşta orada mücadele verip bugünlere geldin.
Şimdi hem ekonomik rahatlığın hem de sana destek olacak can yoldaşın var. Şimdi her şey senin için daha da kolay. Başaracaksınız. Geriye dönüp bakma kızım. Hayatın seni götürdüğü yere kadar git. Mutlu olacağın şeylerle uğraş, hayatı kendine zindan etme. Çok çabuk geçiyor zaman, bir bakıyorsun ömür bitmiş. Ülkenin durumu ortada. Ben 50 senedir her sene şimdi düzelecek diye bekledim. Değişen hiçbir şey olmadı. Hatta her sene daha da kötüye gitti. Hiçbir şeyin düzeleceği de yok. Hazır fırsatını buldunuz. Bu fırsatı daha iyi fırsatlara çevirme şansınız var. Yolunuz açık olsun. Sakın bizi merak etmeyin. Biz her zaman başımızın çaresine bakabilecek yeteneğe ve kabiliyete sahibiz. Tek sıkıntımız sizleri özlemek olur. Bunu da zaman zaman gidereceğimize inancım tam. Seninle sohbet ettiğimizde bana çok benzediğini söylemiştin. Bununla gurur duydum. Beni anlayan, yapmak istediklerimi gören kızımmış dedim. Hala aklıma geldiğinde gözlerim yaşarıyor. Seni seviyorum kızım. Yazacak, sana anlatacak o kadar çok şey olduğunu yazmaya devam ettikçe anlıyorum. Burada bitireyim dedikçe bunu da ilave edeyim diyorum. Mutlu bir yuvan olsun inşallah. Deniz zor şartlarda yetişmiş biri, ona yardımcı ol. Korkularını yenmesinde ona yardımcı ol. Hayatın onun yaşadıklarından ibaret olmadığını göster ona. Aile ve sevginin ne olduğunu öğret ki ileride çocuklarınıza iyi bir baba olsun. Ufak tefek kırgınlıkları ve kızgınlıkları uzatmadan konuşarak çözmeye çalışın. Mutluluklarını ve sıkıntılarını mutlaka paylaşabileceğin kişilerin olduğunu hiçbir zaman unutma. Bana ihtiyacın olduğu zaman bunu bana çekinmeden rahatlıkla söyle. Bizleri düşünme. Bizle ilgili herhangi bir olumsuz şey duyduğunda sana hiçbir şeyi saklamadan anlatacağımdan emin ol. Bir konuda benden bir şey saklıyorlar mı diye endişelenme. Sen benim ilk göz ağrımsın, benim için çok değerlisin. Belki birbirimizi kırdığımız veya üzdüğümüz zamanlar olmuştur. Bunlara takılıp kalmayalım. Hayat güzelliklerle dolu. Bu güzellikleri yaşamak ve yaşatmak herkesin olduğu gibi bizim de hakkımız. Bu güzellikleri yaşa ve yaşat. Her zaman iyi haberlerini almak istiyorum. Seni seviyorum. Mutlu, huzurlu ve sağlıklı kalın güzel kızım. Bu da benim ona mektubum. Babam, ben dünyaya geldiğimde sen 30 yaşında bir adamdın. Birinin baba olması demek, bu dünyadaki her şeyi bilmesi, çok güçlü olması, her şeyi halletmiş olması demekti benim için.
Çok küçüktüm ama güvenli ellerdeydim. Şimdi anlıyorum. 30 yaşında olmak hiçbir şey demek değilmiş. Hayatta öyle pek bir şey de halletmiyormuş insan. Yani ne bileyim, ne kadar karışık bir durum baksana. Sen benim babamsın ama ben senin gençliğini hiç bilmiyorum. Nasıl biriydin, ne düşünürdün? Korkuların nelerdi, hayallerin nelerdi? Nelerden vazgeçtin biz dünyaya gelince? Hiç aşık oldun mu annemden önce? Hiç pişman oldun mu belki biz varız diye? Hayal kırıklıkların nelerdi? Ne kadar ilginç, seni sadece babam olarak görmüşüm. Bu kadar mı yani? İşte bunları yeni yeni anlıyorum. Senin baba olmaktan başka bir insan olduğunu, baba olmadan önce de yani benden önce de var olduğunu. Bunları kendi bakış açımdan çıkıp genel baktığımda seni anlamaya daha yakınlaştığımı hissediyorum. Seni sadece babam sıfatıyla değil, yalın bir şekilde sen olarak tanımaya başlamak, kendi düşüncelerimin karşılığını, hayata bakış açımın, mücadele biçimimin yansımasını sende görmeye başlamak hem çok şaşırdığım, hem bugüne kadar fark etmememe de şaşırdığım şeyler oldu. Bilmiyorum kolay mıydı değil miydi o kadar hayat mücadelesinin yanında akşamları evde iki çocukla uğraşmak, onları dinlemek zor muydu? Ya da size hiç yapılmadığı için iletişimde açık olmak gerçekçi mi gelmiyordu? Yaşamadan kestirmek gerçekten güç. Ama ben gerçekten konuşmaya yeni yeni başladık diye düşünüyorum. Belki benim de konuşmayı, iletişim kurmayı, düşünceler seviyesinden duygular seviyesine inmeyi öğrenmemle bana öyle geliyor olabilir. Bunun için çok mutlu olduğumu bilmeni isterim. Ben gidiyorum ve aramıza binlerce kilometre giriyor diye bir şey yok. İnsanları yakınlaştıran duygulardır. Aynı duygularda buluşabilmek yan yana olmaktan daha kıymetli. Kalplerimizin buluşması, ellerimizin buluşmasından bile değerli çoğu zaman. Bu bir veda değil, veda ayrılıklarda olur. Biz daha yeni yeni buluşuyoruz. Birbirimizi, her şeyden arınan birbirimizi daha yeni tanıyıp konuşuyoruz. Siz birbirinize iyi bakın. Sizi seviyorum. Monan.
Haftaya Mona'nın yolculuğunun devamında görüşmek üzere.